0. Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Han Kanal, Buse Duygu ve Pami ile beraber Cursed Island oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz efendim.
Ben Samet'e cevap vermek istemiyorum. Küstüm ben sana.
Bana bakın, bir şey çıktı benim şeyimde.
Niye? Bakayım.
Bakayım.
Hadi
Ne oldu?
Nerede?
bak.
O ne lan?
Bilmiyorum, gökkuşağı gibi bir şey oldu.
Ne oldu oğlum? Allah Allah. Ben de bak yanar dönerli oldum.
Aa, Duygu'ya bir şey oldu lan.
Bakayım. Aa Duygu. Duygu ne oldu sana?
Gökkuşağı Duygu oldu.
Gökkuşağını yalayayım dedim.
<chuckles>
Allah Allah.
Şeker gibi.
Ya oğlum niye herkes burada?
Abi öleceğiz ha. Bir şey gelse geberdik.
Hii, <gasps> ben ay kaçamıyorum da ben.
Haydi hoşça kal. Merhaba kardeşim, nasılsın?
Abi ecel getirmedin değil mi? Ha,
<laughs> Vallahi.
İyi kardeşim.
iyi bari.
Şuraya bir şey gelse de hepsi ölse keşke.
<laughs> Okay.
<chuckles>
Uuu, bak Han Kanal ateşimi görüyor musun?
Bir jilet falan çıksa.
Samet. Oğlum ne biçim bir salıştır o.
Hı.
Aa, ben dans ediyorum arkada.
Dedi bak.
Neden acaba?
Oy ay.
Ay yanlış tuşa bastım. Oğlum kesin ben öleceğim bu sefer ya.
<chuckles>
Neredesin? <chuckles> Var ya içime.
Böyle de oynanmaz ki Samet'im. <chuckles> Kesin öleceğiz.
Ya <laughs> kesin.
Öldü mü lan? Yo.
Yok.
Yo, hala duruyor valla.
Ya şu an kanal ölse de ben birinci olsam.
Ha.
<laughs> Birinci olsam.
Gerçek hayatta gidiyormuş.
<chuckles>
<laughs> Oh, bana bir şey. Hadi la. Duygu gitti mi?
Sana.
Allah kahretsin, tamam mı?
Ya buradayım.
<chuckles> Adios amigos.
<laughs> Of, hepsi patladı.
Oh. Gördün mü? Bombayı verdim.
Watch out.
Aha.
Güm.
Oğuz ikizin geldi. Kaç.
Abi kesin bana bir şey olacak ya. Of.
Ya bu uzay gemisini alan kim ya?
Kanka gittiniz ha.
Oğlum.
Alayınız gitti.
Hii, hayır hayır hayır, beni sakın oraya
Gel Duygu abla yanıma. Oy var ya, oturttu direkt yani. Adaya direkt koydu seni. Allah.
O kim ya?
Aha birisini.
Beni alıyordu aslında.
Ah.
Ya şu çocuğun uzay gemisi patlasın.
Pamir buraya geleydin.
Ya geliyorum abla.
Çabuk.
Ah.
Samet, ben dublörümle katıldım.
Oğlum ben burada.
O birinci olursa ben de birinci olmuş sayılıyorum.
<laughs> Aynen sen Almanya. <laughs> Kaybedince
Ben Almanya'yım aynen. Ben kaybedince Türkiye'de kaybetmiş sayılır.
Dur bakayım, dur dur dur, ben seni bir yanayım da görsün.
Bak Duygu abla bak simetrik bak olaya. Bence burası gidecek.
Han Kanal geldi.
Yok o Han Kanal değil.
O ben değilim, ben arkadaki benim.
Gel.
Ha.
Alevli de bizim.
Ateşliyim ben. Çok çılgınım.
Oğlum herkes orada. Herkes orada. Kesin oraya bir şey gelecek.
Geliyorum Samet.
<laughs> Orası bir geliş lan. Uzaylı gibi.
Aa öldüm lan.
Oha öldü.
<laughs>
Öldü.
Bas hemen.
Kardeşim.
Ayıpsın.
Kardeşim unutma ki efsaneler ölmez.
<laughs>
<laughs>
Sadece şekil değişti.
Ya kaçın ya kaçın yemin.
<laughs>
Ya geliyor ya.
Kaçı kurarsın oğlum sen, gelir mi?
<laughs>
Kesin buraya bir şey olacak. Üçümüz de ayvayı yiyeceğiz. Oh be.
Oğlum orası daha şanslı. Aa ya haksızlık ya.
Ya niye?
Yandı Berat.
Ama efsaneler ölür mü Oğuz?
<laughs>
Ölmez, şekil değiştirir. <chuckles> Bakalım değiştirebilecek mi?
Ölmez.
Duygu ablam nerede benim?
Nereye gidiyorsun?
Duygu ablam benim burada.
Ölmez oğlum, efsaneler ölmez. Biz buradayız.
Samet şöyle bir fotoğrafımızı çek. Kestaneler ölmez.
Çekeyim. <laughs>
Ah suya düştüm lan.
Kızarır.
<gasps> Kayıyor burası.
Ha ha ha.
Abi ayağım kaydı ya. Tabii ama efsaneler öldü abi artık bu kadar yani.
Abi ya bırak işte, kestaneler ölür ama değil mi Oğuz?
<laughs>
<laughs>
Hayda kanka.
Ya efsane dediğin öyle her saniye gelmez.
Kestane.
Bir gelişinde iz bırakır. Öyle diyeyim.
Ya bırak ya.
Üf, bak bu da güzel.
Öyle diyeyim ben, öyle diyeyim.
Samet bak ben Charmander gibi ateş saçıyorum ekrana.
Bırakacağım bu işi. Ekrana mı?
<laughs>
<laughs> Ekran akan etrafa.
<laughs> Kanka ya. Şey geldi. Kesin bu top bize doğru gelecek.
<chuckles> Kanka bunlar İstanbul'u fethederken kullandığımız toplar.
Yanardağ.
<chuckles>
Şahi topları.
Oğlum bir şey söyleyeceğim, her yerde var lan bunlardan.
Kanka <laughs> ya böyle bir şey olamaz ya.
Samet mi öldü?
Ben öldüm.
Ne oldu? Ha. Ah.
Samet o Robux daha verdi.
<laughs> Efsaneler.
<laughs>
Hayır. Ya niye? Daha yeni verdim. Böyle bir şey olamaz.
Oğlum bir şey söyleyeceğim, hepsinde bomba var lan.
Oğlum bunu yaşayamaz ki burada kimse.
Beni izliyorsunuz mu?
Bak.
<chuckles>
Lan o nasıl yaşıyor?
Watch out. <laughs> Şey.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Toplardan sıyrılıyorum.
<laughs>
Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Hepsinde yanardağ vardı ya adaların. Bu oyunu yapan harbi demiş ki parayı basın. <laughs> Basın parayı.
Hadi lan birinci olayım ben.
Basıyorsunuz.
Birinci oldu ya.
Oh.
Oldu. <laughs> Ya.
Oo.
Oh.
<laughs> Nasıl bir...
O nasıl bir oğlum abi?
Oh. Oh.
Aa işte burada dans ediyor.
Yemin ediyorum var ya çok rahatladım kardeşim.
Benim kafamda ne dönüyor?
Bak ben ve handaşlarım bak ne güzel dans ediyoruz.
Kardeşim. Ben ve Tevcanlar gelecek, bekle sen.
<laughs>
Hepsini çağıracağım buraya.
Dur.
Aa Buse Duygu'ya ne olmuş lan?
Dur ben.
Üstünde Emir yazıyor.
<laughs>
Aha.
O beni seven bir arkadaş sanırım. Bütün kıyafetleri almış, para vermiş acımadan.
Ana. Ha, ulan saçı değiştirdin Allah'tan.
Hayır bizim de cebimize girmiyor ki, farkında da değil. <laughs> Allah! Yemin ediyorum ölüyordum ha.
Vallahi ha. Emir Karabulut yazıyor. Duygu sende. Ama bu artık eski.
Ya ben değilim ki o.
Eski.
Pamir öleceğim Pamir.
Sarı saçından tanıyoruz artık.
<chuckles>
Saçını değiştirdi.
Pamir öleceğim.
Ben sarışınım.
Abi yuh be.
Kaç kaç kaç, patlayacak kaç.
Pamir.
Adaya kaç, adaya kaç, adaya patladı. Aa öldü lan.
İkisi de bu patladı.
Abi.
Pamir ne oldu?
Kalp diyorlar.
<laughs> Pamir.
Abi yok vallahi ben bu tarz oyunlarda bir şey var.
Duygu. Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bence adalardan sevilme oranları belli oluyor.
Kardeşim.
Samet'le bir kişi.
<laughs>
<laughs>
Bizi seven bir ama öz kişi, o da Duygu. Bak. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ya beni seven sanatçı.
Kanka o Duygu değil. <chuckles> Duygu da dublörü.
Ya.
Hop kafam kopar, top top seker. Aa Samet kaçmaya çalışıyor.
Ya ya böyle bir saçmalık olamaz ya. Böyle bir saçmalık olamaz.
Ay.
Kardeşim kestane ölür ama efsane ölmez.
Ay Allah.
<laughs>
İğrenç.
Kestane satılır ama.
Nerede Pamir? Pamir bakıyor mu lan? Bak buradayız biz.
Biz burada abi, biz burada.
Ben en büyük desteğimi Oğuzhan abime veriyorum.
Öldüm.
Teşekkür ederim kardeşim.
Kardeşim anca siz öyle. O ne lan? Görünmez oldu. Kız görünmez oldu. Ah, Buse Duygu korktum. <laughs> Korktum, yemin ediyorum korktum. Kafama Buse Duygu indi.
Kanka niye orada duruyorsunuz? Öleceğiniz. Top bir gelse.
Kanka buraya gelmeyecek, ben biliyorum.
Hayır anlamadım ki, geri dönecek Robux'un da yok. <chuckles>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Lan öleceğiniz harbi Samet.
Allah.
Kardeşim bana da yer açın. Allah. Oh. Yemin ederim turladık.
<laughs> Duygu korkuyorum Duygu.
Ben de.
Kanka ne yapıyorsunuz? Deli misiniz oğlum, oradan izliyorsunuz? Bassanıza şeye.
Koş.
<laughs> Duygu Duygu gitme oraya. Orada ada şey çıkacak. Yanardağ.
Emin misin?
Ya of ya of.
<laughs> Bak gitme diyor bir de ya aç kızı.
Ya Allah'ım ya.
Evet.
Ya of ya.
Abi ben bu defa Teo Canları temsilen burada olduğumu düşünerek oynayacağım.
Yürü be. O zaman hemen ölüyor. <laughs>
<laughs> Teo Canlar da dayanamıyormuş ki Samet.
Hadi Oğuz yaparsın.
Ölüyormuş hemen. <chuckles>
Oha Oğuz Mevlana'ya gibi dönüyor.
<chuckles> Görüyor musun?
<laughs>
Gördün mü lan, çok güzel döndü. Kanka çok ada var ya Samet.
Vallahi daha çok o da var ama Buse ilk üçe girdi.
Evet, oley.
Hadi ben Duygu seni destekliyorum.
Ulan ben seni destekliyorum. Niye sen niye Duygu'yu destekliyorsun?
Oğlum ben kadınlar her zaman destekliyorum kadınları.
İyi.
Teşekkür ediyorum.
Al desteklediğin kadını öldüreyim de.
Artı puan.
Gör.
Senin için şöyle oynuyorum.
<chuckles>
<laughs> Hayır.
Hayır.
<laughs> Bırak lan.
Hancım bak bu haksızlık. Bırak beni.
<laughs> Duygu'yu ne yapıyor?
<laughs> Bırak. Oh be.
Kardeşim gel şöyle bir yanardağ yakından bakalım.
<laughs> Yanardağ bakın.
Ya hayır ya.
<laughs> Gezdir, atma gezdir. Ya.
Ya gıcık ya.
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, ben Teocanlar adına buradayım, Allah Allah.
Evet. Evet Teocan'la.
Teocanlar her zaman birinci olmalı.
Evet, dördüncü oldum ben de ya. Of.
İşte, bak. Ama Handaşlar birinci olduğu için Teocanlar olamıyor.
<laughs> Duygu da burada. Duygu da ikinci oldu. Duygu Canlar. Şuradan bir tane şop.
Bak Handaş gücü de burada kardeşim benim.
Aa!
Şuradan bir tane.
Arkadaşlar şu anda Emir, yemin ederim zengin herhalde. Saçımın aynısını <laughs> almış. Kulak şeyini de almış. Tamamen ben yani şu an. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar buradan Duygu'nun da zengin olduğunu öğrenmiş olduk.
Ya ben niye hep fake duyguyla uyanıyorum ya?
Uyandım bir
Yani ben böyle birden alamıyorum.
Yani daha.
Ben para biriktiriyorum hancım.
Birikim yapıyor.
Yani. Hadi bakayım Pamir, bu sefer seni destekliyorum. Kendimi de desteklemiyorum.
Sağ ol.
<laughs> Kendimi de destekliyorum.
Samet yanındaki kim?
Fake. Fake Emir. Oğlum bir kez de benim şöyle karakterim yapın be. İnsafsızlar.
<chuckles> Oğlum senin karakterin bedava zaten, yapmaya gerek yok.
<laughs> Neresi bedava lan? Baksınlar bakalım bedava mı?
Oh, bütün adalara dağıldı çocuklar ya. Oh.
Bir de o kadar bak küçük takım elbiseli oyuncu da var.
Abi o zaman bir dahaki videoda herkes <chuckles> Samet olarak oyuna katılsın.
<laughs> Herkes aynı. Bak ben bunu böyle
Hadi adalara girin hadi.
Abi bugün ilk 3 hedefim var.
ben birinci olacağımı düşünüyorum.
Ben bugün.
O zaman Samet seni öldüreyim, düşüncede kalsın bu.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Abi ya.
Ne yapıyor lan?
En büyük Han Kral. <laughs>
Ne yapıyor? Uzay gemisine kim bindi?
Ben bindim, üstünde duruyorum kanka.
Oğuzhan abi.
<clears throat>
Adam farklı bir boyut getirdi bu işe.
Abi ya geliyor. Geliyor, boss geliyor. Kaçın, boss geliyor.
Canım abim be. Ne güzel sürüyor.
O ben değilim abi.
Olsun.
<laughs>
Olsun be. <laughs> Olsun be.
Allah'ım inşallah beni şey yapar da başkasını alır.
<chuckles>
<sighs> İki tane benden var sonuçta.
Samet abi. Abi öleceğiz Samet, ne yapıyorsun?
Hayır. Riski gördün mü nasıl aldım? Sırf <laughs> şeydi. Hayır ya.
Al işte. Al işte.
Ya hayır, bombayı verdi. Ama
Lan oğlum yemin ediyorum sana gelip bombayı alacaktım Samet. Niye öyle saçma bir şey yaptın? Molotof gibi patladın.
ya Pamir döverim. Pamir vallahi döverim. <laughs> Pamir git.
Patladım ya.
Hu ha ha.
Pamir kes
Uy.
Zıpla zıpla Pamir, öleceksin.
onları kes. Pamir yemin ediyorum son saniyede kurtardın ha. Pamir ne oldu?
Bir şey olmadı.
Heh, bir an öleceğim zannettim de.
Ben.
Ya!
<clears throat> Abi bugün ilk 3 hedefim var dediysem hedefimden şaşmam.
Arkadaş böyle bir şey olamaz.
Tebrik ederim kardeşim. Böyle hedeflerin olsun her zaman.
Ya arkadaş ölün ya. Lütfen ölün. Up. Ya arkadaş yeter ya, yeter. Vermiyorum lan. Bu oyun bu şeyi yapmış artık. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Ne kadar para harcarsam o kadar şey veriyor.
Ya ağlama.
Anlatmaya gerek yok.
Ağlama bak şimdi göreceğiz.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Samet'in burada kıyafetine benzeyen bir arkadaş vardı, o da öldü.
<laughs>
Aa, Samet ilk üçe, Pamir ilk üçe giriyor galiba.
Nereye oğlum, daha 30 kişi var.
Abi hedeflerim büyük.
Hadi bakayım.
Aa, nasıl alacağım onu?
Ne oluyor? Ne oluyor Pamir? Aa. Hadi Oğuz.
Oğuzhan abi ilk 3 hedefim için.
Kardeşim ben sana yardımcı olacağım vallahi bak.
Abi sağ ol, çok yardımcı oldun.
Hadi.
Öldürdük mü kardeşim seni? Şimdi niye laf söylüyorsun bize? Hah?
Tamam, yardımcı olun dedim.
Hah, öldürdük mü seni? Biz burada.
Hadi Oğuz.
Kanka şunu öldüremiyorum lan. Görüyor musun Samet? Uzay gemisinin üstünde biri var.
<laughs>
Dur, dur bak pisliğe bak şimdi Samet. <laughs> Son saniye kaçtı yemin ediyorum. Hadi gidelim Buracığım.
Ulan.
Abi ben...
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Ya Pamir.
Ya manyak mısın?
Abi bak ya, ayıp be.
Abi.
Ayıp diyene bak.
İnşallah ölürüz.
Oğuz'un videosunda ne diyordun?
İnşallah ölürüz.
Ya Allah kahretsin ya.
Oh, oh be. Dualarım kabul oldu yemin ederim.
<laughs> Oldu mu acaba? <laughs> Bir daha düşün.
Ya al. Ya olacak abi, olacak ya valla.
Ya Oğuz. Ağlamadı.
Oğuzhan abi benim için.
Kanka ben değilim o Samet, geçmiş olsun.
Kanka vallahi bu kaçmaya çalışıyor. Oha Oğuz. <laughs> Ne yapıyorsun Oğuz?
Oğuzhan abi.
<laughs> Oğuz.
<laughs>
Ya beni alma. Beni alma.
<laughs> Uzay gemisine bindim.
Beni alma. Hayır beni alma. Beni alma. Ya beni alma. Beni alma. Beni alma.
Alma beni.
<laughs> Çocuğun da uzay gemisi seni öldükten sonra yok oldu lan. Ne saçma bir hayat.
Arkadaşlar.
Aha Samet yine geldi ve kafasına bomba yiyecek.
Ya yeter artık, yeter. Öl Oğuz ya. Ya.
Allah Allah, oynuyoruz diye öldü ya adama bak.
<laughs>
Ölmeleri lazım lan onların. Hepsi suya girdi. Her neyse ben burada kalacağım ya. Ne olur ne olmaz.
Kal orada kal. Aynen aynen.
Yaren çabuk gel. Allah kahretsin.
Yeter artık be, yeter be. Yeter.
Öldün mü Samet?
Öldüm. Yeter artık, yeter. Bıktım ya. Arkadaşlar bu oyuna Robux vermeyin. Bir daha adam bilerek bile öldürüyor. İlk üçe giremedim ya. Herkes mi bu kadar prof oynuyor? Ben anlamadım.
Oğuzhan abi hala oyunda mı?
Evet.
Ya olsa ömür boyu bu oyunda şu anda. <laughs> Bir saat daha olsa oyunda ya.
Abi
Şuna bak ya. Adama bak ya.
Aha birinciyim lan, 3'te 3. Lan keşke bana video alsaydı.
Ya bu...
<laughs>
<laughs> Gel bari bu son roundu da atacağım. Ya arkadaş kaç şey veriyorum ama hiçbir şey olmuyor ya. Bu nedir ya?
Abi bir şey söyleyeceğim. Orada dans eden hiç değişmedi ya.
Allah kahretsin. Yanlış zamanda uzay gemisini aldım. <laughs> Bak
<laughs>
Ben de diyorum ki bu uzay gemisini burada. Al beni çek bari.
başlasın oyun. Oyun başlasın.
Samet çek bizi Samet.
Oyun başlasın. Çabuk başlasın. <laughs> Ya böyle bir şey.
Ay Samet ya. Of.
Ya böyle bir şey olamaz.
Aa, bu sefer ben <laughs> fake duyguyla uyandım.
<laughs>
Ya arkadaş gidin ya. Gidin ya. Ölün ya. Bir kez ölün ya. Artık oyun dedi ki kardeşim al sana dedi, ben hani vereyim bunu da.
Vereyim bunu da git artık başımdan.
<laughs> Hani Robux verme ya.
Oğuzhan abi bak hiç öyle potaya girme be. Yapma öyle.
Aha Oğuzhan kılıcı almış. Duygu bak merhaba. Duygu sen ne güzel böyle gökkuşağı ha.
Ana foto diyor. Kardeşim gel.
Çok güzel.
Da gökkuşağı çıktı.
Yalnız Emir <laughs> almış. İki tane ya.
Evet ya, ne alsam aldı. Her şeyimi aldı.
Ya bu ne? İki tane Duygu çekilmiyor ha. <laughs>
<laughs> Allah'tan o konuşmuyor.
Ulan kaçayım da son saniye. Size bir şey olsun.
Böyle bir şey olamaz.
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar bizi ölüme terk etti.
Hayır hayır. Hadi
Hayır!
Oho.
hadi.
Hayır! Hayır! Ay.
Aa Duygu başımın üstünde yerim var.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Samet mi öldü?
Yok.
Yok.
Hayır ya. Duygu'yu gitti adaya attı.
Adaya geldi. Hem de tekli. <laughs>
<laughs> Direkt ya rezerve.
Aha, kim aldı onu?
Kanka biri uzay gemisi aldı. Duygu almış ha.
Yok, ben almadım.
Hayır be.
Yalan duygu.
<laughs> İkizim almış.
Ya hayır ya.
Beni almadı.
Abi çok saçma.
<laughs> Yine birileri öldü herhalde.
Ya vermiyorum lan bu sefer. Yeter lan. Yeter lan. Yeter ya.
Ya onu ben almak istiyordum.
Robux.
<laughs> İkizimle aynı şeye bindim.
Ne? Beraber mi gideceğiz şimdi?
<laughs> Beraber gidiyorlar ha şu anda.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şu an uzay gemisinde ikisi var, ikisi.
Yalnız ikisi suya düşecek.
Samet de girdi. Ay Samet diyorum.
Hayır ben yokum.
Pamir girdi.
Yo, ben bıraktım.
Suya düşeceğiniz ha, dikkat edin.
Ay!
Ne oluyor Duygu?
<laughs> Az kalsın düşüyordum. Heh, şimdi inebilirim. Bırak beni.
Oha, Duygu rank atladı.
<laughs>
Allah lan oraya gidemedim Duygu ablanın yanına. Bir şey oldu.
Hadi Pamir. Hadi Pamir yaparsın Duygu.
Hadi.
<laughs> Ne kadar hadi Pamir deyip yaparsın.
Hadi. Hadi yaparsın Duygu, yaşasın Han kanalı.
<laughs> Bir.
Han kanal geldi.
Ha geldi.
Hoplayıver, çekirge gibi hopluyordun.
Pamir'e taktı baksana kafayı.
Arkadaş bu nedir ya?
Ne biçim öldürüyorlar kızlar, gördünüz mü? Ölüyor.
Aha, Han kralı fırlatıyor.
Ya nereye fırlatıyor?
Ama
Adam artık işi çözmüş ya. Bu adada kala kala.
Müdavimi artık adam.
<laughs> Baksana nasıl kaçıyor.
Duygu da var ya öyle bir... Ha Emir'miş.
<laughs>
Duygu onu yapamazdı. <laughs> Duygu onu yapamazdı.
Aa yere çakıldım.
Ana!
Aa, efsane
Aa!
Ay!
öldü mü? Efsane öldü.
Nasıl oldu o ya?
Efsane.
Efsaneler ölmez Samet.
<laughs>
Şekil değiştirir.
<laughs> Gel.
Wiggle wiggle.
O adada bir de hortum çıksın.
Gel kardeşim gel şöyle bir fotoğraf çekinelim.
<laughs> Ya bir de fotoğraf çekiliyor ya. Biz burada yarışıyoruz.
<laughs> Kanka zaten birinci olacağım kadar olmadım mı?
<laughs> Buldun vallahi.
Abi Robux harcama. <laughs> Abi Robux harcama yazmış. Teşekkür ediyorum Buğra kardeşim.
Aa, abi olacak iş mi? Al fırlat beni. Nereye göre?
Pamir tutuyorum kardeşim gel. Heh.
Hah, sağ ol abi. <laughs> Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Pamir hakikaten bak. Dokunduğu yaşıyor. <laughs> Dokunduğu.
Şöyle biz de Buse'lerin adasına gelelim.
Hobidik. Hobidik. Hopluyoruz biz burada, güzel.
Kaç kişi kaldı?
30.
Var biraz ya.
Vallahi herkes yeniden doğuyor. Bıktım artık.
Samet ne zaman doğacağını iyi biliyor. Bak birazdan çıkacak yine.
Yok be oğlum. <laughs> Yok be oğlum.
Aa!
Aa.
Bu da yapılır mı? Lan öldürme beni. Ay. İkizim beni öldürüyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah ikizi.
<laughs> Pamir ne oluyor ikize?
Hayır, buraya geleme inşallah. Allah seni cezanı versin.
Abi lütfen ilk üç hayallerim vardı benim ya.
<gasps> Samet, şimdi ben bana niye veriyor?
Al.
Ben vermiyorum, ben bana ne? Pamir'e ver, Pamir'e.
Anne kaç kaç kaç.
Pamir'in kafasında patladı.
Duygu.
<laughs> Hayır böyle değil bak.
Duygu.
Oradaki Duygu'yu öldür.
Aha o da gitti. İlk üç belli oldu.
Ya buraya gelecek şimdi var ya. Aa, gelemedi lan.
Abi şaka gibi ya. Her seferinde aynı.
Vallahi öyle oluyor. Bizde para harcayıp ne oluyor oğlum?
Ay.
Bize de aynısı.
<laughs> Kafasını çıkarıyor ya.
Arkadaşlar IBAN'ımı aşağıya bırakıyorum.
<laughs>
Robux IBAN'ı mı? <chuckles>
<laughs>
Fakirleşti artık.
Şu adaya ne olmuş? Yerin dibinde gözüküyor bende.
Girip bakın takım elbiseli oyuncu böyle şeylerden alabilirsiniz gruptan. Yoksa biz nanay.
Aha bir ada kaldı.
<laughs> Yoksa
Sametciğim bir ada kaldı zaten. Ana ne oldu?
Ne oldu?
Bitti.
Kendi kendimize ölmüş sayıldık.
Yok, kendi kendine ölmüş sayılmıyorsun. Alfabetik diziliyorsun.
Adam dedi artık bitsin. Ya iki tane duygu bu ne ya?
İki tane benden oynuyor.
<laughs> Ya iğrenç bir şey. <laughs> İki tane duygu.
Yani burada bak ne demek istiyor Samet? <chuckles>
Uy, sarışınlar bastı burayı. <laughs> Sarışınlar bastı.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Vay be.
Ay. Dur.
yeter yeter.
Evet arkadaşlar gelelim o zaman video. Ulan dışarı attı beni adanın. Heh. Gelelim videonun sonuna.
Tamam, bu kadar.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.